Sevgili dostlar merhaba. Bugün yenilenen Toyota Corolla Cross'la beraberiz. Yenilenen dedik çünkü araçta ufak tefek makyajlar var ama aracın görünümüne de önemli bir katkı sağlamış. İnsanlarda yeniden bir satın alma isteği uyandırmış. Hızlıca bir bakalım isterseniz. Far tasarımımız farklı gibi görünüyor ama hayır, aynı. Aslında ana değişiklik tamponda yapılmış. Hatırlarsanız burada şöyle köşeli bir çerçeve vardı. O çerçeveyi kaldırmışlar ve artık tampon tek parça. Hemen üzerinde de şurada bir led bar var. Gece aracın farları yandığında burası da farlarla birlikte tek parça olarak aydınlanıyor. Ayrıca yeni Corolla Cross'ta yeni renkler de var. İşte bu da yeni renk seçeneklerinden bir tanesi. Modele yan taraftan baktığımızda yeni hafif alaşımlı on sekiz inç lastik ve jant kombinasyonunu görebilirsiniz. Yukarıda siyah renge boyanmış tavan çıtalarımız mevcut ve burada da krom parçanın üzerine Corolla Cross ibaresi işlenmiş. Arka kısma geçtiğimizde stop tasarımında ufak bir yenilenme olduğunu görüyoruz ve yine bu kısma Corolla Cross ismi işlenmiş, belirgin bir şekilde görünüyor. Burada da aracın mild hibrit olduğunu anlatan bir ibare kullanılmış. Bagaja da bir bakalım. Otomatik açılır elektrikli bagaj kapağımız var. Normalde dört yüz yirmi altı litre olan bagaj hacmi arka koltukları yatırdığınızda bin üç yüz otuz yedi litreye kadar yükselebiliyor. Yeni Toyota Corolla Cross'un dışarıdan anlatılacak özellikleri aslında bu kadar. Hadi içeriye geçelim ve aracın teknik özelliklerini birlikte inceleyelim. İçeriye geçtiğimizde yenilenen Toyota Corolla Cross'un nesi farklı diyebileceğiniz en belirgin özellik işte burada vites kolunun etrafında yer alan adacık. Ön konsolu anlatmadan önce hızlıca ben size bu ana farklı olan bölümü anlatayım. Ee, makyajsız versiyonda şurada şöyle ince uzun böyle sağa sola doğru hafif meyilli bir alan vardı. Düğme grubu şuradaydı ve burada da şöyle dar bir telefon koyma yeri vardı. Şimdi buradaki alanı büyütmüşler çünkü buradaki düğme grubu hemen vitesin önüne gelmiş. İki tane telefonu aynı anda şarj edebiliyorsunuz burada ve Vites kolunun sol tarafına Type-C girişi konmuş. Onun da altında el freni ve auto hold düğmeleri var. Burası da böyle kare bir şekilde biraz daha buraya gelmiş. Yani oldukça kullanışlı olmuş. Ayrıca kablosuz şarj ünitesinin hızını da arttırmışlar. Ön konsola ve genel olarak malzeme kalitesine gelirsek, e, sizi mutlu edecek bir tasarım var. Burada elinizin değdiği yerler yumuşak malzemeden üretilmiş. Önümde direksiyonun hemen arkasında on iki nokta üç inçlik bir T F T ekran var. Hemen yanımda da on nokta beş inçlik dokunmatik bir multimedya ekran daha var ve ekran oldukça hızlı çalışıyor. Çift bölgeli klimamız var ve buradaki düğmelerin hepsi fiziki, yani mekanik. Burada da çok sayıda mekanik düğme var. Bu otomobil her şeyi böyle tek bir ekrana sığdıran, sıkıştıran otomobillerden değil. Aradığımız, bildiğimiz, sevdiğimiz ve güvendiğimiz fiziki düğmelere sahip olan bir otomobil. Bu konuda ben Corolla Cross'u çok seviyorum. Koltuklar deri kaplı ve öndeki koltuklar sizi işinizi görecek kadar sarıyor, rahat ettiriyor. Arka tarafta da yeterli bir diz mesafesi var. Çok uzun boylu değilseniz keyifli bir yolculuk yapabilirsiniz. Bu ekranda Apple CarPlay ve Android Auto kablosuz olarak çalıştırılabiliyor. Ve ekran sade, basit bir ekran. Ee, pek çok ayar aslında direksiyonun önündeki bu menüden yapılıyor. Şu sol taraftaki düğmeleri kullanarak işte güvenlik sistemleri, A D A C sistemleri veya otomobille ilgili pek çok şeyi buradan yapıyorsunuz. Bunu olabildiği kadar sade tutmuşlar. Mesela otomobil düğmesine basıyorsunuz ve otomobilin yakıt tüketimiyle ilgili yolculuk bilgisini alıyorsunuz. Ekranın hemen altında ses açma, kapama düğmeleri ve tam ortada da ekranı tamamen kapatabileceğiniz bir düğme var. Şimdi bu ses düğmelerinin çevirmeli olmaması, e, beni pek mutlu etmedi. Sürekli basıyorsunuz. E, ama fiziki olmasını yine de artı puan olarak değerlendiriyorum. Ortadaki kapatma düğmesi ise şunun için önemli. Biliyorsunuz bu dijital ekranlar işte ısıdan vesaire bir sebepten bazen kilitleniyorlar. Gerçi Toyota'larda henüz böyle bir şeyle karşılaşmadım ama varsayalım oldu. O ekranı nasıl açıp kapatacağınızı bilmiyorsunuz. İşte bu düğme o işe yarıyor. Ayrıca sesi bir anda kapatmak isterseniz de bu ortadaki düğmeye bir kere basıyorsunuz. Ses kapanıyor. Uzun süre basarsanız da ekran tamamen kapanıyor. Bu otomobil full hibrit bir otomobil. Yani sadece elektrik motoruyla yol alabiliyorsunuz. İkisi birlikte çalıştığında da çok başarılı işler yapıyorlar. Bakalım bu harika otomobilin kalbinde neler var. Toyota Corolla Cross Hybrid bir nokta sekiz litrelik dört silindirli benzinli bir motor kullanıyor. Bu motor doksan sekiz beygir güç ve yüz kırk iki Newton metre tork üretiyor. Ayrıca doksan beş beygir gücünde ve yüz seksen beş Newton metre tork üreten elektrikli bir motoru var. Bu ikisi birlikte çalıştığında toplamda yüz kırk beygir bir güç elde ediyor. İhtiyacınızı da fazlasıyla karşılıyor.
Bu kombinasyonu E C V T bir şanzımanla desteklemişler. Şanzıman ve motor uyumu da gayet iyi. Araçta otuz altı litrelik bir benzin deposu olduğunun altını çizmek istiyorum. Çünkü benzin aldığınızda menzili düşük gibi görünüyor ama değil, depo küçük. Ee, her iki motor birlikte çalıştığında şehir içinde dört litreye yakın, belki dört litrenin de altında bir yakıt tüketim değeri var. Uzun yolda da işte yüz yirmi yüz otuz gibi kilometrelerle, hızlarla eğer yolculuk yaparsanız, e, beş buçuk altı litre seviyelerinde de yakıt tüketim değerine ulaşıyorsunuz. Bunlar da oldukça iyi, oldukça iddialı değerler. Bu otomobilin üç tane sürüş modu var. Hemen şurada Drive Mode düğmesine basarak ayarlıyorsunuz. İlk bastığınızda Power, ardından Eco ve hemen ardından da normal sürüş modu devreye giriyor. Ben bunu Eco'da kullanmayı seviyorum. Ayrıca sadece elektrikli motorla kullanmak isterseniz de buradaki E V düğmesine basıyorsunuz ve bir süre özellikle de dur kalk trafiklerde benzinli motor devreye girmeden eğer batarya kapasiteniz yeterliyse sadece elektrik motoruyla gidebiliyorsunuz. Ve bu otomobil kendini şarj ediyor. Fren yaptığınızda yokuş aşağı inerken sürekli olarak pilini dolduruyor. Böylece yakıt tüketiminize çok önemli seviyede katkı sağlıyor. Otomobil mevcut bütün A D A S güvenlik önlemlerini taşıyor. Ayrıca üç yüz altmış derece kamera sistemi mevcut ve müzik sevenler için de dokuz hoparlörlü J B L ses sistemi tercih edilmiş. Ortalamanın üzerinde bir ses sistemi. Hmm, yani sizi tatmin edecek seviyede bir düzenek kurmuşlar. Üst tarafta panoramik bir sunroof var. Bu yarıya kadar açılabiliyor. Altında da kalın bir perde var. İşte bu perde çok önemli çünkü yeni nesil otomobillerin bazılarına bu perdeyi koymuyorlar ya da çok ince bir şey koyuyorlar. Sıcak havalarda böyle işte başınıza ufak ufak sıcaklıklar geliyor. Bu öyle değil. Kalın ve, e, bu sunroof yarıya kadar açılabiliyor. O anlamda da oldukça kullanışlı. Corolla Cross'un teknolojileri içinde iki önemli özellik daha var. Bir tanesi adaptif far teknolojisi. Kendi kendine uzunları yakıyor. Öndeki arabaların olduğu yerleri karartıyor. Karşıdan gelen arabanın göremeyeceği şekilde belli noktaları karartıyor ama önünüz hep açık. Artık yeni nesil otomobillerde bu teknoloji var ama Corolla Cross'unki oldukça iyi çalışıyor. Bir de adaptif sürüş moduna ilaveten yarı otonom sürüş özelliği var. Ee, bu yarı otonom sürüş özelliği de oldukça iyi çalışıyor. Ben siste ve yağmurda denedim. Neredeyse yolundan hiç çıkmıyor. İstediğiniz süratte sizi her iki şeridin ortasında tutuyor. Öndeki otomobile göre kendini ayarlıyor. Virajlara yaklaştığınızda eğer sizin belirlediğiniz sürat o viraja girmeyi riskli hale getiriyorsa araç direksiyon açısına ve yola bakarak kendi kendine yavaşlıyor ve viraj çıkışında da hızlanıyor. Bu özellik aynı zamanda eğer şeritte kalma özelliğini aktif olarak tutuyorsanız e, otonom sürüş devrede olmasa da yine de viraja girerken hızlıysanız sizin hızınızı azaltıyor. Bu konuda da önemli bir güvenlik güncellemesi yapmışlar. Evet sevgili dostlar, bugün yenilenen Toyota Corolla Cross Hybrid ile beraberdik. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.